Selam dostum. Hoş geldin. Ah, oh, ayağım. Bu da ne? Öf, her yer eşya dolu.
Gak! Temkinli olmak lazım. <laughs> Ben her şeyi aldım yanıma. Biraz sıkıştık ama.
Biraz mı sıkıştık? Dostum, adım atacak yer bırakmadın. Şuna bak, ağırlığımızdan balon uçamıyor.
Gerekirse ben iterim. O eşyalar lazım bize. Yarışma çok çetin geçecek demedin mi?
Dedim ama taşınır gibi bütün eşyalarını al demedim. Afrika'ya gidip döneceğiz. O kadar. Oraya yerleşmiyoruz ki dostum.
Ay, istesem de yerleşmem ben. Orası bir karga için ne kadar tehlikeli biliyor musun?
Niye ki? Kargalara özel bir durum mu var?
E var elbette. Aslanı orada, çakalı orada, leoparı orada. Benim gibi küçük bir karga. Nasıl yaşar onlarla?
Korkma dostum, biz de oradayız. Yanında benim gibi bir rehber var. Hep birlikte Afrika kıtasını dolaşıp döneceğiz. Duydun mu dostum? Sen de hazırlıklarını tamamla hemen. Bu haftaki yarışma Afrika ile ilgili. Çözmemiz gereken pek çok gizem ve bulmamız gereken zarflar var.
Iıı, herkes çok dikkatli olsun. Gak!
Kurnaz bir tilki her türlü zorluğun üstesinden gelir dostum. Bu hafta pek çok ülkeyi gezeceğiz. Yeni yerler keşfedip farklı kültürlerle tanışacağız. Tüm tilkiler sırt çantalarını hazırlasın. Harika bir seyahat bizi bekliyor dostum.
Seyahatin sonunda da birbirinden güzel ödüller var. E tabi sadece haftanın en hızlı iki tilkisine.
O iki tilkiden biri olmak istiyorsan şimdi anlatacaklarımı iyice dinle dostum. Tırtık kulak ilk ipucunda nereye gitmemiz gerektiğini anlatmış. Eğer hazırsan şimdi sana bunun hakkında bilgiler vereceğim. Aradığımız yer Doğu Afrika'da yer alıyormuş. Çok güzel bir doğaya sahip olan bu ülkede kumsallar, yüksek dağlar, güzel otlaklar ve çöller varmış. Ülke halkının çoğunlukla tarımla ilgilendiğini unutma dostum. Elgon Dağı bölgesinde yetiştirilen kahve ve çay yurt dışına satılıyormuş. Ülkenin bir diğer ekonomik geliri ise safarilermiş. Turistlerin vahşi hayatı yerinde görmelerini sağlayan bu gezilerin dünyaca ünlü olduğu yazıyor dostum. Zarfı nerede arayacağını anlamayanlar için son ipucumuzsa Hint Okyanusu'na kıyısı bulunan ülkenin batı sınırında Afrika'nın en büyük gölü olan Victoria'nın bulunması. Zarf bu ülkenin başkentinde gizlenmiş dostum. Acele etsen iyi olur.
Adresleri biliyorsunuz. w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t çocuk nokta com.
Yarın aynı saatte T R T Çocuk'ta buluşalım dostum. Hoşça kal.